Kararını bekliyorum Cezayir. Hangisi? Ekabir mi? Asım mı? Seç.
İkimiz de biliyoruz Tatavlalı. Ben bir seçim yapmayacağım. Sen de kimseyi vurmayacaksın. Adam gibi karşıma geç, erkek ol biraz. Hadi. Herkesi evine yollayalım. Senle ben karşılıklı kozlarımızı paylaşalım. Var mı o kadar yüreğin?
Ne oldu cancağızım? Tansu'dan Tatavlalı'ya döndün bir anda. Korktun mu?
Korktum. Evet. Ama korku benim arkadaşım. Yoldaşım. Sevdiklerim için korkarsam da düşmanıma bela olurum. Ama sen sevdiklerin için korktuğunda dönüp yine sevdiklerine zarar verirsin, değil mi? Öyle değil mi? Tansu! Biz seninle bambaşka adamlarız. Farklı adamlarız. Ha şöyle. Şimdi erkek erkeğe konuşalım.
Andolsun, yemin olsun öldüreceğim seni Cezayir. Şerefim üzerine yemin ediyorum ölümün benim elimden olacak.
Olmayan şeref.
Ama bugün değil. Biliyorum ki dostların senin elin ayağın. Önce onlardan başlayacağım. Sonra ailene geleceğim. Kalbine. Hepsinin acısını yaşatıp kafana sıkacağım. Ama bugün değil cancağızım. Hadi konuş, kararını ver. Sıkıldım artık. Elin mi, ayağın mı?
Elindeki tek kanıt bu mu? Bu yüzden mi suçluyorsun beni? Sen bu yüzden babamın katil olduğunu düşünüyorsun.
Hayır Firuze. Elimdeki tek kanıt bu değil. Bana bak. Ağzından çıkan her yalanla Cezayir'i kandırıyor olabilirsin. Ama ben Cezayir değilim. Beni kandıramazsın.
İzin ver kanıtlayayım.
İzin mizin yok. Her şeyi Cezayir'e tek tek itiraf edeceksin. Başka şansın yok Firuze.
Kulun olayım Ekabir. Kendine gel artık.
Aile demişken gel seninle Kurtuluş'tan, kardeşinden bahsedelim Tansu. Ne dersin?
Sana kararını ver dedim!
Ne o Tansu? Kalbine mi dokundum yoksa?
İzle Cezayir. Arkadaşını izle. Son kez canlı görüyorsun.
Ve aleyküm selam. Gel. Böyle gel delikanlı gel. Mermiyi namluya sürdü mü o tetiği illa çekeceksin. Bak böyle düstur edineceksin. Hadi çek at. At hadi bitsin bu iş. Hadi çek at. At lan.
Ekabir hayır.
Cezayir. Geç bile kaldık geç. Müjganı bekletmek olmaz.
Tansu, eğer o tetiği çekersen seni sağ bırakmam biliyorsun.
Öyle mi diyorsun?
24 saatin var Firuze. Ya da adın her neyse. Ya sen gerekeni yaparsın ya da ben. Karar senin.
O videodaki kadın ben değilim. Bunu sana ispatlayacağım.
Konuşma bitti.
Eski pasaportum evde. Üzerinde resmi damga var. O tarihte Güney Afrika'da olduğumu kanıtlayacağım sana.
Diğer sahte pasaportların gibi mi Firuze?
Araştır. Eğer yalan söylüyorsam, en ufak bir hile varsa pasaportta, istediğin her şeyi yaparım. Bana bir şans vermen için söylemiyorum bunu. Babanın gerçek katilini bulman için söylüyorum. Çünkü beni suçladığın her saniye babanın gerçek katili elini kolunu sallaya sallaya dolaşmaya devam ediyor.
Tanışıyorsunuz o halde. Kim olduğunu, yaşadığını biliyorsun.
Benim tek bildiğim babanı benim öldürmediğim. Sana bunu ispatlayacağım.
Bana bak. Benimle oynama. Benimle sakın oynama Firuze. Olur da kaçmaya kalkarsan seni bulurum. Seni bulurum Firuze. Bunu unutma.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.